Hepinize selamlar sevgiler canlarım ciğerlerim, kanalıma videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber belediye binası on üç köyümüzde yeti, cadı, atıcı saldırıları yapacağız. Tabii ki arkadaşlar yarasa büyüsüyle kombinledim. Gerçekten çok mükemmel bir ordu olacağını düşünüyorum. Herhangi bir şekilde el alışkanlığı antrenmanı yapmadım ama buna da gerek yok arkadaşlar. Neden mi? Çünkü ben bir kara saldırısı üstadıyım. Takır takır rakipleri güçleyeceğimize yüzde yüz eminim arkadaşlar. Sizlerden tek ricam sürekli farklı ordu kombinasyonlarıyla sizlere içerik üretmeye çalışıyorum. Bana destek olmak için lütfen like atıp abone olup bir de güzel yorum patlatmayı unutmayın canlarım ciğerlerim. Eğer hazırsanız şöyle güzel bir köy bulalım ve onu tokatlayalım. Evet arkadaşlar, son derece sıkıntılı bir köy buldum ve buraya saldırmak istiyorum. Şurada görmüş olduğunuz üzere bir X yedi arkadaşlar karaya bakıyor. Şöyle bakayım başka bakan var mı? Yokmuş, güzel. Ganimeti de cillop gibi. otuz ikide kupa sahibi olacağız arkadaşlar. Eğer hazırsanız efendim yavaştan giriş yapıyorum. Ben şuradan bir yeti attım. Şuradan bir yeti, diğer yetileri hemen ortadan gönder. Abi benim oyun tutukluk yapıyor ya. Kafayı yiyeceğim. Gerçekten kafayı yiyeceğim yani. Bu çözü, buna bir çözüm bulamadım abi ben. Hemen hero'ları ortadan gönderiyorum. Bak ordu da aldı, görüyor musun? Tamam, sıkıntı yok, hallolur. Bunların hepsi hallolur. Şöyle bir e, koruyucu özelliği gelsin artık arkadaşlar şu bölgede. Yapabileceğim bir şey yok ya. Orduyu bir tık dağıttık. Şurada bir öfke daha yapıştıracağım hemen hızlı bir şekilde. Ama güzel, şu bölgeden en azından tekrardan içeri sokabildik arkadaşlar. Şurada bir dondurma patlatıyorum. Oradaki tekliği hızlı bir şekilde indirmek istiyorum artık arkadaşlar. Şurada hızlı bir şekilde yarasaları oyuna dahil edelim ve kartal topunu da güzel bir şekilde infilak ettirelim. Şurada bir öfke daha patlattım canlarım benim. Bu arada atıcıları hala kullanmadım farkındaysanız. Resmen eve götüreceğim. Süs yaptım yani. Harika, güzel. Bu bizim işimize gelir. Bu da bizim ne kadar... Oğlum bizim yarasalar nasıl eridi? X Y'yi mi eritti? eritti? Lan X Y'yi. Ulan X Y'yi. Tamam, sıkıntı yok. Ee, bunların hiçbirini... Oğlum atıcıları şaka maka kullanmadan üç yıldız atacağım ha. Artık şuradan gönderelim. Şöyle bir kraliçe özelliği gelsin artık arkadaşlar. Şurada bir dondurma patlatıyorum. Abi bir şey diyeyim mi? Atıcıyı kullanmaya gerek bile yokmuş. Şaka mı? Ciddi mi yani? Yetilere bak, hepsi ayakta. Yarasadan doğru düzgün verim alamadık. Ee, orada. Garip. Nasıl bir ordu bu? Ben şu an şoklardayım arkadaşlar. Gerçekten de. Şimdi desek ki yarasadan mükemmel bir verim aldık. O yüzden bu kadar hızlı güçlendi. Yarasadan da çok verim alamadım orada. X D N'e ve hava savunmasına kaptırdım yarasaları. Abi doğru, benim yarasa büyümün seviyesi çok düşük. Ben de diyorum neden bu kadar az yarasa çıktı? Şaka gibisin Metehan. Tebrik ediyorum seni. Ordu güçlendirme kullanacağım. Ondan sonra bir saldırı daha yapacağım ama şu an çok mutluyum. Abi bu seviyede olmasına rağmen muhteşem bir üçlük attık. Yarasayı doğru düzgün kullanmadık. Atıcıları doğru düzgün kullanmadık. Sıkıntı yok. Hemen şöyle bir ordu kombinasyonu yapıp güçlendirme yapıp tekrar bir saldırı daha atalım. Evet canlarım ciğerlerim, harika bir köy buldum. Şimdi buraya çökmeye çalışacağım. Abi şu ışığı gerçekten artık ayarlamak istiyorum ya.
Tamam, sakinim. Nereden saldırsam diye baktım. Aşağıdan saldırmaya karar verdim arkadaşlar. Şuradan geldim, şunu seçtim. Hemen yetilerimi şu şekilde gönderiyorum artık arkadaşlar. Tomruğumu gönderdim. Gayet güzel. Cadılarımı yavaşça sakince bırakıyorum artık. Ve atıcılarımı şuradan şöyle bastım gitti. Hero'larımı hızlıca oyuna dahil ediyorum ve koruyucumu da gönderdim gitti. Şöyle bir koruyucu özelliği geldi. Hemen bir öfke patlatıyorum arkadaşlar içeride. Hızlıca içeri girmeleri lazım. Yani bizim için en önemli noktalardan birisi o. Bu arada şampiyonumu da şuradan sokmak istiyorum arkadaşlar. Şurada bir ö, öfke daha patlatıyorum. Yetiler kudursun, çıldırsın o bölgede. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz abi. Nereden yarasaları oyuna dahil etsem diye bakıyorum ama şu bölgeden mi, sağdan mı, soldan mı? Şuradan başlayalım abi. Haydi yarasaları da şuradan atalım. Ee, şampiyonun özelliği. Şurada bir dondurma büyüsü kullanıyorum arkadaşlar. Oradaki büyücü kulesi görüyorsunuz ki e, bize sıkıntı çıkartacak en büyük faktörlerden birisi. Tekli cehennem ve kaya saçarı da dondurdum arkadaşlar o bölgede. Abi çok çok iyi gidiyoruz. Çok tehlikeliyiz şu anda gerçekten. Şurada bir dondurma daha patlattım. Kraliçemin özelliği vesaire her şey duruyor artık arkadaşlar hala. Yarasalara bak. Parçalaya parçalaya geliyor. Abi insan değilsiniz. Gerçekten ne yaptınız böyle? O tekliği de indir. X, ya X-ray'de mi iniyor? Sen şaka mısın? Abi oradaki kaya saçar kaldı sadece. O da inmedi. Ya ben anlamlandıramadım. Yani çok güçlü. Ama oradaki sadece bak kaya saçar. Dur bir ışık, bir kendine gel. Bir tane yarasa mı indirecek orada? İki tane mi var? Bak iki tane yarasa indirecek abi. Ve biz buradan üç yıldız alacağız arkadaşlar. İnanılmaz bir ordu. Ben size söyleyeyim, aşırı da keyif aldım. Şu saatten sonra açık ve net söyleyeyim size. Oynadığım en iyi ordulardan ilk ona kesinlikle sokarım arkadaşlar. Hem aşırı zevkli hem aşırı güçlü. Şuna bakar mısın? Yani şu pozisyonda üç yıldız geleceğine kim inanır oyunun? Öyle değil mi abi? Şaka gibi. Ulan bir de üç yıldız gelmiyormuş. Şaka mı bu? Bak elli altı saniye kaldı. iki depo var orada. Ee, şu köşedeki depo bir tık korkutuyor beni ama duvarlar açık ya. Bence gelir abi. Bak bak şunun okçulara bak. Allah'ım yarabbim, çıldırtacaklar beni ya. Ulan girsenize, duvar açık işte. Kraliçe oradan gidiyor. Bir tane atıcı oradan gidiyor. Şu oyunun mekaniklerini çözmeleri lazım ya. Gerçekten bak. Tamam geldi üç yıldız eyvallah da. Yani mesela orada takılan ordu çok gereksiz. yetmiş beş seviye kraliçe. Bizim kraliçe zeki. Vallahi I Q'su yüksek bunun. Şuna baksana. Kimin kraliçesi böyle davranıyor? Helal olsun sana. Teşekkür ediyorum. Harika bir üç yıldız aldık yine arkadaşlar. Gerçekten de. Ve oyun ya fark ettiyseniz saldırdığım yerde iki tane de cehennem kulesi vardı arkadaşlar. Yani gerçekten zorluydu. Gerçekten zorluydu. Ve buna rağmen üç yıldızı şakır şakır patlattık. Bir saldırı daha yapacağım. Bakalım bu sefer nasıl iş yapacak arkadaşlar. Bekleyin, hemen geliyorum.
Evet canlarım, çok güçlü bir köy buldum gerçekten de şu anda ve buraya saldırmak istiyorum. Hatta hero'ları benimkinden çok çok daha iyi arkadaşlar. Ganimeti, kupası da fena değil ve buraya saldırmak istiyorum canlarım benim. Nereden girsem diye bakıyorum şu anda ama şimdi şuradan tepelemesine girsem sağdan da yarasaları gönderirim. Artık fazla vakit kaybetmeye lüzum yok. Ordumu göndermem gerekiyor arkadaşlar. Şöyle yetilerimi gönderdim. Tomruğumu gönderdim. Cadılarımı gönderiyorum hızlı bir şekilde. Gayet iyi, gayet iyi. Sakin bir şekilde ilerleyişimize devam ediyoruz. Yavaş yavaş da hero'larımızı oyuna bindirebiliriz artık arkadaşlar. Güzel bir şekilde içeriye girdik ee, şu anda. Şurada bir öfke patlatacağım arkadaşlar. Abi bütün ordu dağıldı. Şaka mısın? Ne olur bak bir kısmı dönsün en azından. Abi koruyucumun özelliğine basmak zorunda kaldım ama gerçekten şu gördüğüm görüntü hiç mi hiç hoşuma gitmiyor. Şampiyonu şuradan oyuna dahil ettim artık arkadaşlar. Yani yapabileceğim pek bir şey kalmadı ama şu an gerçekten de çok mutsuzum artık. Yarasa büyülerimi de şuradan oyuna dahil ediyorum artık arkadaşlar. Bir öfke de şurada patlattım. Haydi bakalım, yani pek bilemiyorum ya. Biraz sıkıntılı gibi bir saldırı ama yani belli de olmaz işin doğrusu. Şurada bir dondurma patlatacağım arkadaşlar. Bak bak yarasalar eridi, görüyor musunuz belediyeden dolayı. Tüh, tekte kalacağız galiba. Ya da üç gelecek, ikisinden biri. Çok düşük bir ihtimal üç gelmesi ama yani elimizden geleni yapacağız abi. Yarasalar orada şey yapmasak arkadaşlar, belediyeye e, ziyan etmeseydik üç kesin gelirdi, ben size söyleyeyim. Tüh be. İşte orduda ufak tefek her zaman dikkat edilmesi gereken şeyler var arkadaşlar. Yapabileceğimiz bir şey yok ki, çok güzel de yüzde aldık ya. Görüyor musun hiç başımıza geleni? Vallahi bunu hak etmedik, ben size söyleyeyim. Şurada bir dondurma kullanalım. Yani gelmez artık tabi de yine de şansımı deniyorum her zaman. Ee, diğer dondurmayı da burada kullanacağım arkadaşlar. Belediye binası insin. Çok güzel yüzde aldık gerçekten de. yüzde seksen bir gibi bir sonuçtayız ve hiçbir şey kalmadı arkadaşlar neredeyse. Yarasa büyüsünü resmen, yani yarasa yerine öfke dondurma alsam arkadaşlar devamını emin olun gene üçlük atardım. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Ben bu savaşta gerçekten çok eğlendim arkadaşlar ve bu orduyu çok tuttum. Sizler de lütfen ordu hakkındaki yorumlarınızı aşağıya yazın. Burada videomun sonuna geliyorum. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videoda ve canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.